Arkadaşlar şu an e, masamı göstereceğim. Şöyle ben sandalyeyi de koyayım. Sandalye. Yani arkadaşlar güzel çıkıyor da. Bak şurada slime'ım var. İsterseniz sizin için elimi batırabilir diyelim. Arkadaşlar bir videoyu durdurayım.
Videoyu durdur bir.
Sonra toplayayım. Arkadaşlar şurada slime'ım var dedim. İşte sizin için elimi batıracağım da oynayacağım dedim. Ama sandalye koymamız lazım onun için. Hayır. O zaman anne.
Ben alayım slime'ı.
Hayır hayır.
Ne?
Gerçek bir göl.
Nereye oturayım ben?
Oturma ayakta yap.
Daha fazla dayanamayacağım.
Anne.
Telefonu böyle koy.
Ana ben ben anne videoyu dur kapatma.
Dar bir yer varmış. Bu arada ben çok akıllı bir Voki'yim.
Öyle yapma, öyle yapma.
Nereden çıktı şimdi bu?
Bak çantamda neler var.
Öyle yap.
Bütün gün ne taşıdın?
Tamam yeter yeter.
Göster bakalım.
Duruyor.
Durmuyor böyle.
Durar.
Ha? Rulla, dağın kesitini yapmışsın.
Arkadaşlar çıkartıyorum. Ama kapağını açamıyorum.
Evet, ziyaretçilerin yanardağın içini de merak edeceğini düşündüm.
Magma odacığı yani erimiş kaya parçaları, lav bacaları ve daha sonra oluşan krater gölü.
Oh, çıkarttım. Arkadaşlar rengi çok güzel.
Harika.
Aa, size Peru'yu gezdirmemi ister misiniz?
Ama yapışır herhalde.
Elbette Rulla.
Arkadaşlar.
Kollarını sıva.
Çok isteriz.
Hadi gidelim o zaman.
Sıva. Sıva sıva.
Ha?
Ay.
Tarak mı?
Kocaman sıva yapacağım.
Tarak ne işimize yarayacak?
Alayım kadar yeni yıkadım, haberin olsun.
Saçımız yok ki.
Ay arkadaşlar çok yapışıyor bu.
Ütü. Tabii. Bir Voki ütüsüz yaşayamaz.
Ben size göstermek için açtım.
Ama biz giysi giymiyoruz ki.
Biraz sabırlı ol.
Birazdan
İşte bak, havlu.
ben bunu koyayım şimdi.
Bir sana, bir bana. Sabun ve banyo fırçası.
Arkadaşlar ben bunu oynadığım oynattıktan sonra böyle yapıyorum.
Bir sana, bir bana. <laughs> Tabii ki paslanma önleyici yağı unutmadım. Bakım ve onarımımız için de tornavida.
Elimdeki biraz karam alıyorum. Biraz karamları.
Aferin. Bu kadarını ben bile akıl edemezdim.
Biraz karamı alıyorum diyorum.
O e, Vokilerin Vokisiyim.
Şu an arkadaşlar
Hoy hoy hoy.
Hem temiz hem neşeliyim.
çok kötü.
Hoy hoy hoy.
Köpüklerle oynarım, misler gibi kokarım.
Arkadaşlar biz masamızı kaydı kapattıktan sonra yıkarız.
Bakalım İbi ile kaplumbağa şehre gelmişler.
Şurada kalanları alayım.
Ama buradan görünmüyor.
Anam.
Ha, sanırım aşağı inmeliyiz.
Arkadaşlar çok fena oldu elim, bakın.
Nasıl ineceğiz?
Geldiğimiz gibi.
Ya bu ne ya?
Oo, olamaz.
Ben hiç iyi dönemedim.
Burada kalacak değiliz ya.
Şimdi dönüyorum arkadaşlar.
Nasıl olsa ineceğiz.
Bu ne?
Bir fikrim var. Daha yükseğe Belki o zaman görebiliriz.
Bakın. Bunu da.
Daha yükseğe mi? Yani şuraya mı?
Bir denesek ne kaybederiz?
Arkadaşlar siz burada durun, ben
Peki tamam.
Ee, sen çık.
elimi yıkayıp geliyorum.
Benim gelmeme gerek yok zaten.
<laughs> Slime'ımı da
Ha?
Kurnazlık yapma.
O.
Senin fikrin olduğuna göre geleceksin.
koyayım.
Oo, çok sıcak. Şu musluktan su içebilir miyim?
Hı?
Tabii içebilirsin. Aa, su kesilmiş. Nasıl olur? Peru'da suyun kesildiğini ilk defa görüyorum. Hmm, peki su nereden geliyor? Krater gölünden. Borular suyu buraya kadar taşıyor.
Şu çeşmeyi bir kontrol edelim. Bu da ne? Bir banyo fırçası.
Aa,
Aa, sabun. Ve havlu.
anlaşılan birileri banyo yapmış. Olamaz. Hiçbir Perulu krater gölüne girmez.
Şehri gezmeye gelen ziyaretçiler olabilir.
Gidip kontrol etsek iyi olacak.
Durun, suyumuzu içmedik.
Hı? Çeşmenin temizlenmesi için biraz bekleyelim. Hı? Oo, müthiş. Tidebo'nun söylediği kadar güzelmiş. Gidelim. Yolumuz uzun.
Oo, yine yoklar, yine yoklar.
Arkadaşlar geldim. Özür dilerim videoyu kapatmadığım için. Çünkü e, ellerim yapış yapış ya, o yüzden telefon falan bulaşacak diye korkuyorum.
Ben
Arkadaşlar daha çok dağıtmış bu ya. Arkadaşlar ayıp bir şey söylemek istemiyorum. Eskişehir'e giderken dediğim şey değil. O videoyu da yayınlayacağım. İşte bir şey demiştim o videoda yayınlayamamıştım. Arkadaşlar bu cidden gidene kadar bu cidden deştim deştim. Bu Eskişehir'e gelene kadar kayıt yaptım yani ya. Allah Allah. Arkadaşlar size bir haberim var. Bakın bunu yaptık ama annemi kıstırdım ben o zaman. Ee, böyle hiç saat etmedim, zıpırt deyip duruyorum. Arkadaşlar isterseniz size sorunu gösterebilirim böyle.
Her şey oldu, olduğu gibi. Arkadaşlar bu arada ben bunu görünce çok mutlu olmuştum. Yani özellikle toparladım burayı. Buraya da bak, şuraya da oyuncak rafı yapacağız ama şu arka bir şey koymayı düşünüyorum ben.
Yapanlar doğaya zarar vermek tarihi geçti.
Onu nasıl yapacağız ya? Arkadaşlar ben de atıyorum şu an.
Ama bu benim için hiç iyi Ben şimdi bütün bibloları dağ gölü şekline göre düzeltmem gerekiyor.
Arkadaşlar bekleyin. Görüyorsunuz değil mi bunu? Arkadaşlar şimdi sizlerle bunu oynayacağız.
Böylelikle biblo yapmayı öğrenebilirim. Teşekkür ederim Bibi.
Böyle böyle ters bir oyun.
O halde geç olmadan geri dönsek iyi olur.
Böyle ters bir oyun. Ee, şöyle koyuyoruz ya.
Bir dakika. Aa, seni çok ama çok seviyorum.
Arkadaşlar değişik bir şey yapıyorum ben arkadaşlar. Şöyle
Geldi.
yapıyorum ben. Şunu da şöyle yapıyorum.
Çok leziz olmuş İbi.
Arkadaşlar ta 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 tam bir şey oldu böyle.
Gerçekten canlanır.
Ne? Ne? Anne bir de senle bir bölüm saklambaç videosu çekelim mi?
Tamam ver.
Sen bak, ben söyleyeceğim ama kapatma ama. Bak bak, bak göstereyim neye basarsan bu.
Tamam.
Kırmızıya basarsan kapanıyor.
Kapanıyor. Tamam biliyorum.
Bak şu açık işarete basarsan da video duruyor.
Tamam.
Tamam, ben buraya sayıyorum. Sen sakla.
Ben mi saklanayım?
Ama videoyu sakın yanlışlıkla ben kapatayım deme.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buna kadar saydım. Anne sakın cirik yapma. Ben seni bulunca sobele.
<laughs> Sobeledi.
Şimdi sen sayacağım, ben saklayacağım.
Tamam.
Videoyu kapatmamışsın, aferin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sağım. <laughs> Sobeledi.
Hadi dur dur bakalım dur.
Arkadaşlar şuraya saklanmıştım. Şimdi hangi oyun dersin?
Dur dur. Dur dur artık kapat.
Dur. Arkadaşlar ben yanlış anladım. Annem durdur dedi, yanlış anladım. Yani videoyu kapatacakmışım. Öyle mi? Ee, o yüzden videoyu ben kapatıyorum. Son kez e, masamı göstermek istiyorum. İşte beni, bizim baktığımız sandalyede de aynısını yaptık. Böyle kare kare delikler vardı o sandalyeden. Şimdi bizimki onun aynısını sandalyesi göstereceğim. Hani böyle kırmızı minderler yoktu ya onda. İşte var ama biz kırmızı şey çıkarttık böyle. Arkadaşlar böyle dolabı göstereyim. Böyle var işte böyle. Ha? Arkadaşlar son kez masamı göstereyim. Anam! Anneme şaka yapacağım. Merhaba ben baykuş kız diyeceğim. Baykuş kız. Sen git. Git. Kapıyı kapat. Bekle. Bakma. Arkadaşlar bunu nasıl çözüldüğünü bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Geçen yorumlar ıı, kapalı. O zaman bilenler bunun nasıl açıldığını varsa like atsınlar. Like atarlarsa
Hadi anneciğim.
dur, öbürkü videoda anneme şaka yapacağım. Anne arkadaşlarımıza like atsın dedim.
Aşkım.
Ne?
Alabilir miyim artık?
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Kayıtı da yani bu videoyu da YouTube'a kayıtlıyorum. Öbür videoya da kayıtlayıp bakmaya ve like atmayı unutmayın.